Zorlu şartlar altında kum çakıl çekme.
Sen nereye Rahmi?
Ha?
Sen nereye?
Devam. Devam, ben de gidiyorum.
Allah.
Dur dedi, dur dur dur.
Yavaş yürüyorum seni şey diye Bayram.
Tamam abi. Buradan vay be. Motoru nasıl çıkıyor arkadaş? Coşan abinin zorlu şartlarda ev yapım macerası. Karadeniz'de zorluk yok.
Şuradan, YouTube'da var ya.
Yağmur ve çiğsi altında çakıl taşıma işlemi motorla. Allah. Yolun biraz daha düzleşmesi lazım değil mi?
Tabii.
Sen bu yolun ilk halini görsen gibi Bayram.
Bu yolu biraz betonarme olsa. Allah.
Aha çiğse geldi.